Evet arkadaşlar, Brothers A Tale of Two Sons oynuyorum. Ve 8. bölüm, aynı zamanda son bölüm diye düşünüyorum. Çünkü büyük bir yol kat ettik ve büyük kardeş yaralandı. Ve bu yetmezmiş bize bir de çığ. Evet. Olamaz. Bir bu eksikti. Daha da derinlere doğru sürükleniyoruz. Ve evet. Aradığımız ağacın yanın başına kadar sürüklendik. Evet. Aradığımız ağaç buydu. Sonunda bulabildik ağacı. Uzun ve maceralı bir yolculuktu ama bayağı bir yorucuydu. İki kardeş için de ve yetmezmiş gibi büyüğü de yaralandı. Ama neyse, sonuçta vardık ve ağaçtan alacağımız artık her neyse onun sayesinde herhalde kurtarabileceğiz.
Nai. Mafi.
Evet, kendisi devam edemeyecek.
Leika. Malila.
Küçüğünden yapmasını istiyor ve ona bir şişe veriyor.
Lawadi. Lawa.
Anlaşılan alacağımız her neyse sıvı bir şey.
Lawa nai.
Güzel o zaman.
Taya Ilai.
Burada bekle diyor, geleceğim.
Lawaya.
Yani nereye gidecek o yer haliyle? Evet. Şurada kardeşin başına gelene bakın ya. Tam da aşık olmuştu. Seveceği bir kız bulmuştu. O da örümcek kadın çıktı. Yani artık onu ısıran örümcek nasıl bir radyasyona geldiyse, <laughs> radyasyon ışınları çarptıysa onu artık gerçekten de çok kötü bir mutasyon geçirmişti. Bu arada şimdi daha çok anlam verebiliyorum o duvarda, hani kızı kurtardığımız zaman duvarda bazı çizilmiş resimler vardı. Tanrılarıyla beraber örümceklere karşı savaşıyorlardı. Şimdi daha çok anlam verebiliyorum hani Kötü olanın onlar değil de aslında bu örümceğin, yani daha doğrusu kurtardığımız kızın kötü olduğunu öğrenmiş olduk böyle bir acı tecrübeyle. Ve aradığımız şeyi bulduk zannedersem. Evet, parlıyor. Belli ki bir şifası var. Yani hadi önce bir tane iç, sen iç. İçmeyeceksin mi? Oldu o zaman, dolduralım hemen. Kardeşi yetiştirelim. Ha, sonuna kadar doldur. Aman aman. Kapağını da iyi kapa. Ve gidebiliriz. Nasıl gideceğiz? Geldiğimiz yoldan değil herhalde. Hayır. Ama şurada bir delik var. Anlaşılan şuradan Hira atlayıp kayacağız. Hadi bakalım. Eğlencelidir kesin. Evet, eğlenceli. Tabii eğer kardeşin durumu kötü olmasaydı daha da eğlenebilirdin. Harika ve evet geldik. Hadi bakalım kardeşe yetiştir. Ama geç mi kaldık acaba? Geç mi kaldık? Galiba geç kaldık. Yetişemedik. Zamanında yetişemedik. Kardeş daha fazla dayanamadı. Tabii küçük pes etmiyor ama her ne kadar güçlü bir eliksiri olsa da ağacın ölüleri getirecek kadar güçlü değil. Hiçbir kuvvet. Ve maalesef kardeşimizi kaybettik. Böylece küçük kardeş kısa bir süre içinde iki ayrı acıyı, büyük bir acıyı birden yaşıyor. Önce annesinin gözlerinin önünde kaybolması boğularak ve şimdi de erkek kardeşini kaybetmesi gerçekten de çok acı verici. Küçük kardeş hala büyüğünün yanında bekliyor. Üzüntülü bir şekilde ama maalesef büyük bir yük var sırtında. Evet, şu anda hayal ediyor zannedersem.
Evet, babasını da kaybetmemek için acele etmek zorunda. Zorlu bir dönüş yolculuğu var. Çünkü tek başına devam etmek zorunda. Ve gerçekten de çok merak ediyorum nasıl devam edeceğini. Evet. Ama tabii kardeşimizi gömmeden gidemeyiz. Ne ironik, hayat ağacının altına kardeşimizi defnedeceğiz. Ve anlaşılan biz kendimiz gideceğiz ve kardeşimizi oraya kadar çekeceğiz. Bu arada bayağı yavaş yürüyor ve evet, çok üzgün. Hayat bazen çok acı olabiliyor. Derler ya, aşk kör eder. Gerçekten de aşkın gözü kör. Çocuk öyle bir aşıktı ki gözünün önündeki tehlikeyi göremedi. Küçüğü de gerçi tahmin etmiş olabilir. Hani sonuçta o girmek istemedi ama zannedersem böyle büyük bir tehlike altında olduklarını tahmin etmemiştir o da. Ve evet, üstünü de örtmemiz gerekiyor. Bunu da biz yapacağız. Galiba hiç oynadım hiçbir oyunda kimseyi defnetmemiştim. Daha doğrusu hatırlamıyorum öyle bir şey. Bu bir ilk. Şu anda çok ağır yürüyor. Nasıl yapacağız? Nasıl devam edeceğiz? Hiçbir fikrim yok. İstediğimiz ağacı bulduk ama bir kardeşimizi kaybettik. Ve evet. Nasıl olacak burada, bitecek mi yoksa Evet, kocaman ağacı görüyoruz. Yaprakları ve dalları. Muhteşem bir ağaç ama tabi şu anda bizi ilgilendiren daha önemli konular var. Ve işte bu kurtardığımız gizemli hayvan değil miydi? Ölmüştü ama bu. Ölmemiş miydi acaba? Evet. Cana yakın bir hayvan. Ve maalesef kardeşimizi kaybettik. Onu geride bırakmak zorundayız. Çünkü kurtarmamız gereken babamız var. Ve yolun geri kalanını uçarak devam edeceğiz. Uzun ve tehlikelerle dolu bir maceraydı. Ama iki kardeş hiç pes etmeden devam ettiler. Yeni dostlar edindiler. Ve düşmanlar da edindiler tabi bu arada. Devlerin savaşını gördüler. Aşık oldu büyüğü. Ve yine aşkı tarafından öldürüldü. Gerçekten hayatın bazen ne getireceği hiç belli olmuyor. Hiç beklenmediğin anda, hiç beklemediğin bir yerde böyle yön değiştirebiliyor. Evet, işte geldik ve elbette ki yağmurlu, karanlık bir gün, daha doğrusu gece. Yalnız buraya kadar uçtuk, bari şu son şeyi de birkaç metreyi de götürseydin ya, kapının önüne bıraksaydı ama neyse, hiç yoktan iyidir yani, sonuçta buraya kadar da getirdi. Devam edelim. Evet, ışık yanıyor. Acele etmemiz gerekiyor. Herkesi kaybettik. İşte ise babamızı kurtaralım.
Devam et. Çok acı. Ha gayret, az kaldı. Yetişeceğiz ama büyük bir engel. Çok büyük bir engel çünkü küçük kardeş yüzmesini bilmiyor. Hedefe bu kadar yakınken bu kadar uzak olmak gerçekten çok acı verici. Ve annesinin hayaleti geldiğini, daha doğrusu hayal ediyor şu anda. Devam et, başarabilirsin diyor. Hayır, devam et. Evet, devam edeceğiz. Devam etmek zorundayız. Kardeşimiz boşa ölmüş olmasın. Zamanında yetiştirelim ilacı. Hadi bakalım. Hadi Nail, sana güveniyorum. Sana güveniyoruz. Hadi. Ne oluyor? Gitsene. Neden gitmiyor? Ey. O. O neydi? Şu anda kardeşin aksiyon düğmesine basınca yüzmeye başladı. Evet, gerçekten şu anda çok duygusal bir an. Gücünü ölen kardeşinden alıyor. Daha doğrusu onun hatırasından, onun anısından. Evet, başaramıyor ama şimdi kardeşin düğmesiyle başarabilecek miyiz? Evet, evet. Evet, gerçekten de Kardeşinden güç arıyor şu anda. Ve şimdiye kadar tek başına yapamadığı şeyleri yapmayı başardı. Ve sonunda vardık, yetiştik. Ama yorgun ve bitkin bir halde. Ama hiç değilse zamanında yetiştirdik. Babası da yaşıyor. Ve ilacını da içiyor, evet. Babayı kurtardık. Ama ne pahasına. Baba ayağa kalkacak ama tabii tekrar oğlunun ölümünü duyduktan sonra yıkılmak için büyük bir acı. Çok büyük bir acı. Evet, ertesi gün zannedersem belki de uzun bir süre geçmiştir. Ve şu anda belki de küçük kardeş eski şeyleri hatırlıyordur. Başlarından geçen maceraları hatırlıyordur. Neyse, devam edelim. Babamızın yanına gidelim. İyileşmiş midir acaba? Evet, evimiz de şu yukarıda. Ve ilk başladığımız günkü gibi güzel bir gün. Güneşli, kuşlar cıvıldıyor. Ve evimiz de orada, işte babamız da orada, Söğüt ağacının, daha doğrusu mezar taşlarının yanında. Evet. Ve iki mezar taşı görüyoruz. İki boş mezar. Çünkü biri denizin dibinde kayboldu. Diğeri ise çok çok uzakta gömüldü. Ve geriye kalan sadece güzel anılar kaldı. Bir baba için çok büyük bir yük olsa gerek. Kendi oğlunun öldüğünü görmek ya da doğrusu oğlundan ya da çocuklarından daha fazla yaşamak ki onu yıktı, evet. Çok duygusal bir an şu anda.
Ama hayat devam ediyor sonuçta. Ve bunlar da devam etmeliler. Her şeye rağmen. Evet arkadaşlar. Böylelikle bu oyunu burada sonlandırıyoruz. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ve hepinize yeni bir Let's Play ile buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. İyi günler.